It's the dream.
Herkese merhaba P G ailesi. Bugün sizlerle beraber FIFA Mobile'de bir milyon coinslik paket açılımı yapacağız ve ayrıyetten de çıkan oyuncuları takaslayıp pozisyon dışı paketleri açacağız. Haydi bakalım arkadaşlar, paketlere başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk paketten başlayacağız. Ee, şu anlık kadrom bu şekilde yani. Sağ bek Philipp Lahm, sağ stoper Godin, orta stoper Kompany, sol stoper Sergio Ramos, sol bek Alexandro, sağ kanat bek Cuadrado, sol kanat bek de Marcelo var ve ayrıyetten de arkadaşlar pozisyon dışı paketlerini daha güzel olacağını düşünüyorum. Yani arkadaşlar biz bir milyon coinslik yirmi bin yani bir milyon coinslik paket açacağız. Bunları da yirmişer binlikten açacağız yani. Bunlardan sonra arkadaşlar çıkan oyuncuları da takaslayacağız. Bakalım takasladığımız oyunculardan neler çıkacak. Umarım güzel şeyler çıkar yani. Haydi bakalım arkadaşlar başlıyoruz. Oyuncu paketlerini falan hiç açmayacağım. Onlar tamamen çöp paketler arkadaşlar. yirmi bin coinslik paketler ideal bizim için. Bunlardan arkadaşlar kaç tane açabiliyoruz? elli tane açabiliyoruz. elli tane yirmi bin coinslik paketten açacağız. Bakalım neler çıkacak. Çıkanları da dediğim gibi takaslayıp sonra pozisyon dışı açacağız. Ama arkadaşlar tabii gereksiz kısımları siz sıkılmayın diye ben hızlandıracağım facecam'i kaldırıp. Haydi bakalım arkadaşlar, ilk paketten başlıyoruz. Haydi bismillah. Haydi bak, güzel oyuncularını bekliyoruz. Gelir mi gelir. İlk paketimiz açılıyor. Bu arada arkadaşlar videoya bin like bekliyorum arkadaşlar. Uzun zamandır böyle bin like falan böyle e, hafta içi olduğu için ve okullar başladığı için like'lar falan düştü arkadaşlar. bin like geçersek çok ama çok sevinirim. E, on beş tatilde baya güzel aktiflik vardı. Şimdi de gösterin kendinize. Denis Suarez çıktı arkadaşlar. İlk çıkardığım iyi oyuncu, ilk sevindiğim oyuncu buydu benim. Denis Suarez'di. İlk videolardan da hatırlarsınız arkadaşlar. Daha hiç elit çıkartamamıştık o zaman. Sonra da arkadaşlar bir videoda iki kere üst üste pro paketten elit çıkarmıştık. İkisi de seksen birde, birisi de Mandzukic. Neyse çok konuştum ve Januzaj çıktı. Çöp geldi. Evet, diğer paketimiz açılıyor ve bakalım ne gelecek. Evet, paketimiz açıldı bakalım. Silla abi bir elit var bak şu anda şu anda elit bizim çok böyle yararımız olur. Herhangi bir elit, böyle yirmi K'lık elitler falan var ya arkadaşlar, onlara bile razıyım ama gelsin yani. Gel artık, gelmeli elit. Ee, hemen bir paket daha açıyorum. Yanlışlıkla yüz binlik paket açacağım. O paketi yok edemiyor muyuz ya? Yok edelim de yanlışlıkla yüz bine basarsam kötü şeyler olabilir. Çünkü yüz binlik paket harbiden çöp. Ya ciddi ciddi bildiğiniz çöp paket arkadaşlar. FIFA Mobile paketinden bir taneden fazla altın garanti çıkıyor neredeyse arkadaşlar. Bakalım şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar üç tane altın çıktı. FIFA Mobile paketine de yirmi bin coins veriyoruz yani. on tane altına yüz bin vereceğimize üç tane altına yirmi bin verelim. Daha mantıklı. Yani iki üç altın garanti çıkıyor. Bir tane çıktı çok az oluyor. Yani daha çok yüz bin harcarsak yani ondan fazla altın oyuncu çıkıyor. Ayrıyetten de gümüşleri oluyor yani. Neyse haydi bakalım. Guillermo bakın buradan iki tane. Bak buradan bile iki tane geldi abicim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört tane altın çıktı. Yani neredeyse yüz binlik paketin yarısı değerinde paket çıktı. Fakat tabii ki maalesef elit değiller. Hemen arkadaşlar şöyle e, ben gerisini full daha sonra aç yapacağım. Yani daha sonra aç yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi paketleri aldım ve sizlerle tekrardan beraberim. Bakın şimdi şurada Lig Ustası paketi varmış. Onu da unutmuşum, orada hemen açalım bakalım. Buradan elit oyuncu çıkartan çok oluyor. Ben de bayağı bir çıkarmışlığım var yani. En az üç dört kez çıkarmışımdır bu paketten. Zaten bir insan bu paketten en fazla otuz kırk kere açabilir. Neyse arkadaşlar, şu anda bakın. Şu anda sakin oluyoruz. Bakın sakin oluyoruz ve paketi açacağız. Hemen bakalım, bastım. Tamam, elit olan şey geldi zaten. Bundan daha bizim tamamlamamız lazım. Al işte, çıkmadı arkadaşlar. Elit gelmedi. Hemen arkadaşlar şimdi otuz dokuz tane FIFA Mobile paketimiz var ve bunları açacağız bakalım. Bak iyi, en büyük paket açılımımız FIFA Mobile paketleriyle başlamıştı. Lütfen yüzümüzü güldür. Lütfen güzel oyuncular gelsin diyeceğim ama maalesef gelemiyor. Gelemiyor. Yüzümüz gülemiyor.
Here we go.
Martial geldi. doksan üçlük Martial geldi. Oo!
Of of abi tepkime. Abi bu nedir? Arkadaşlar ben bu paketleri hızlandıracağım diye geçiyordum. Hiç de elit çıkmamıştı bir saattir yani. Bu nedir ya? Of be. Of süper oldu süper. Bakalım fiyatı ne kadar. Bu yeni çıktı galiba. Dün çıktı bu daha ya. Bu daha dün çıktı abi. Ben bunu bunun için açıyorum paketleri zaten. Daha ne için bir milyon harcadık bakalım. Bakalım bir milyon harcadığımıza bence yüzde doksan dokuz nokta dokuz değecek de bakalım fiyatı ne kadarmış. doksan üç sol orta saha yapalım abicim bir de doksan beşlik kart inşallah gözükmez. doksan beşliği de gözüküyor. Ve iki milyon coinslik adam geldi ya. iki milyon coinslik oyuncu geldi ya. Geldi. Geldi, iki milyon coinslik adam geldi. Geldi be. Of. Uf, çıldıracağım. Evet arkadaşlar, pozisyon dışı paketlerini falan bu videodan sonra yaparız. Bu paketleri falan da açalım. Öyle limitimiz dolana kadar bu paketleri açalım sizlerle beraber. Sonra da videomuzun sonuna geliriz. Bir dakika. Abi bu nedir ya? Bu nedir abi? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? İyi. Of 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 be. Sağ orta sahamla sol orta sahama bakın beyler. Of abi. Çıldırdım çıldırdım. Yemin ederim delirdim. Evet arkadaşlar, şimdi bu paketleri sizlerle beraber açalım. Ama cidden hani böyle bir şey abi, ne gördüm ne duydum ne de şey yaptım ya. doksan üçlük Martial nedir abi? Bakın öyle limitim de doluyor. Ben sizler için arkadaşlar pozisyon dışı paketlerini toplu bir şekilde ayarlayıp o zaman da açacağım. Yemin ederim arkadaşlar hiç beklemiyordum. Gördüğünüz gibi zaten başka elit çıkmadı. Bir tek elit çıktı, bir de o çıktı ya. Hani hiç beklenmez ki arkadaşlar. Hani video boyunca kaç tane paket açtık hiç elit çıkmadı. elli tane paketten sıfır, yani otuz pakettir sıfır elit. Bir anda o çıktı. Ben böyle bir şaşkın oldum, bir değişik oldum, anlamadım. Ama arkadaşlar bayağı hem oyuncu birikti hem iki katı karına geçtik paketlerin. Daha ne diyeyim abicim ben, süper oldu, süper. Arkadaşlar şu an ne dediğimi falan bilmiyor olabilirim. Gayet mutluyum çünkü Promes geldi. Elit geldi, oh be. Bir elit daha geldi. Şu paketleri de açalım arkadaşlar hızlı hızlı. Sonra da videomuzun sonuna geliriz. Bu arada arkadaşlar ilk defa Facecam'da bu kadar şanslı bir paket geldi. Nasıl bir tepki verdiğimi bilmiyorum. Editlerken de uğraşacağım bayağı bir değişik bir şeyler yaparım oraya. Kesmem gereken yerler olabilir. Mikrofon saçmalamış olabilir. Ayarlamaya çalışacağım dediğim gibi.
Ya bunlar artık bizim için arkadaşlar hiçbir şey. Bunlar artık bizim için harbiden hiçbir şey. Abi nedir bu ya? Nedir ya cidden? Videonun başlığını ne yapacağımı düşünüyorum şimdi arkadaşlar. bir milyon coinslik paket açılımı mı yazayım, iki milyon coinslik oyuncu mu yazayım bilmiyorum. Abi süper, satmayacağım arkadaşlar. Beklesin takımda dursun, ne yapalım ya. Lazım abicim adam bize zaten. iki milyon coins alacağımıza bir milyon coins verip aldık. Hem de yanında bir sürü oyuncu verdi yani. Doldurdu takımı. Eyvallah iyi yani, mutlu ettin bizi. Mutlu olduk. Baya güzel arkadaşlar, baya. yirmi binlik paketten iki milyonluk oyuncu çıkacağını ne zaman düşünebilirdik ki yani. Güzel oldu, baya güzel oldu abi. Nainggolan sekiz yüz bin coins'ti. Bu adam iki milyon hayatımda çıkardığım en değerli oyuncu yani. İbrahimovic de bir milyondu çıktığı zaman yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son paketimiz de açılıyor. Zaten el çıkmayan yerleri göstermemiş olabilirim. Gerek yok derken yetmiş dokuzluk Castillo çıktı. Güzel arkadaşlar, güncellenmiş bir etki oyuncusu geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videoda da bu reis kardeşimizi çıkardık arkadaşlar. Bakalım nasıl duruyoruz ya. Bir dakika şöyle yapalım. Şöyle şöyle şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Netlemiyor ki. Netlemiyor arkadaşlar, netlemiyor. Neyse. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. En az iki bin like bekliyorum sizlerden. Bakın iki bin like bekliyorum. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum ve bay bay.